Ee, Erzincan'dan sıcak görüntüler, ekranlarınızın başından ayrılmayın. Çok e, dokuz işçi aranıyor. Çarpıcı görüntüler var. E, birazdan ekranlara geçeceğiz. Ekranda dursun arkadaşlar çünkü önemli. Hakikaten de e, dokuz işçimizde gözümüz kulağımız Erzincan'ın İliç ilçesinde altın madeni sahası. Burası çok geniş bir toprak alanı. dokuz işçi toprak altında dört yüz personelin katılımıyla şu anda arama kurtarma çalışmaları devam ediyor efendim. Mustafa Hocam eklesene, o ekranda kalsın, buyurun.
İnşallah sağ salim çıkarlar.
Şimdi e, sevgili Türker Bey, Hakan Hocam çok doğru bir yere değindi. Bu tarz e, kadim kaynaklar, kadim kitaplar maalesef doğru nakledilmemiş. Hep bir tarafı eksik bırakılmış, bıraktırılmış veya bırakmak istemiş. Gerçekten ana kaynağı ve ana aktarımı bulmak çok zor. Bu ana aktarımların bir tanesi de hocamdaki kitap. Daha önce yayından önce de çok konuştuk biz bunu buraya gelmeden önce. Çok harika bir kitap. Şimdiden okuyucularına hayırlı olsun.
Evet.
İnşallah.
Birazdan bunu vereceğiz ve de bu ne hocam?
Şimdi o da maalesef e, çok fazla bilgi eksikliği, yoksunluğu ve bilgi kaybı yaşamışız son özellikle e, yüz yıllık dönemde. Bu da Katar Doha Kütüphanesi'nden, Katar Doha Kütüphanesi'nden Hazreti Ali Divanı'nın e, tam olarak yazılmış hali. Bu da yine Muhittin Arabi'nin naklettiği, yani Endülüs'teki evraklardan nak- naklettiği evraklardan, varaktan geliyor. Kitabın içerisinde maalesef Türkiye'de Hazreti Ali Divanı'nı tam olarak bulamıyoruz. İçerisinde hem Ercüze duası hem Hazreti Ali'nin ilimle ilgili öğütleri ve tavsiyeleri var.
Evet.
Peygamber Efendimiz ben ilmin şehriyim Hazreti Ali radıyallahu anh kapısıdır dediği ayet üzerine Hazreti Ali'nin ilimle ilgili verdiği pek çok değerli bilgi maalesef unutulmuş bir Şia-Sunni savaşı başlamış ve bu arada çok fazla eser kaybolmuş.
Evet.
Biz de bunu Katar Doha'dan bulduk.
Tamam. Birazdan o detaylara gireceğiz çünkü hani izleyici henüz bizimle yeni tanışıyor.
İnşallah.
Belki de bazıları derin bilgilerden değil de biraz daha ufak ufak başlayalım deriz. Bir de Hakan hocamızın yine getirmiş olduğu,
İnşallah. Bir enerji aktarım cihazı bu.
Allah Allah.
Tamamen Türkiye'de tarafımızdan üretilmiş.
Ekran gösterir mi bu işi bilmiyorum ama.
Evet. Bunlar vücuttaki enerji alanlarının renklerine ve enerjisine göre, frekansına göre bir kişiye hediye edeceğiz.
Ha. Bundan da bir kişiye hediye edeceğiz. Sorumuz çok basit. Ee, uzaydan gelen astronotumuzun adı nedir diye soruyoruz. Zaten hepiniz kim olduğunu biliyorsunuz. Ne var ne yok Beyaz Instagram hesabını aşağıda görüyorsunuz. Takip edip elli kişiye sırlı kitapları ve birçok kitabı hediye edeceğiz. Ama önce hemen buraya başlayalım. Birazdan yine hatırlatırız. Ee, efendim bu toprak kayması tabii çok ilginç. Altın maden sahası burası. Çok çarpıcı görüntüler var. Yani o an resmen dağ hani ne derler yer yarıldı.
Evet.
Ee, bakar mısınız? Görüntüler çok acayip. Ee, Daha önceden de çok kez uyarıldığı da söyleniyor maalesef ama e, maalesef böyle bir şey yaşanıyor şu anda. dokuz işçi hala aranıyor. Enteresan olaylar da peş peşe geliyor. Bir yandan hava olaylarına değineceğiz.
Evet.
Ama burada tabii Hakan Hocam o buradaki şeyleri daha iyi bilir belki. O e, yani altın sahası.
Şimdi tabii biz mühendislikten geldiğimiz için çok fazla hafriyat işleri vesaire yaptık geçmiş dönemde.
Evet, evet.
Şimdi burada çok fazla yükleme var bir kere. Yani şu görüntülere bakıldığında hafriyattan çıkan malzemenin ekstrem bir şekilde yüklendiği. Yani oradaki o taşıma kapasitesi ve şev diyoruz yollardaki ve dolgu sahalarındaki eğime çok dik tutularak yapılmış çok fazla dolguyla birlikte resmen bir patlama olmuş. Tabii bunu tetikleyen oradaki unsur nedir? Onun üzerinde durmak lazım. Ya yer altında suyla ilgili hareketlerden, suyun aşağı inmesiyle kaynaklanan pasak denen su tünelleri vardır.
Allah Allah.
Bunlarla ilgili bir çökme yaşanmış olabilir ya da oradaki yer kabuğu hareketlerine, fay hareketlerine bağlı bir e, hareket meydana gelmiş de olabilir.
Ha öyle bir şey olabilir mi?
Bununla ilgili bir tetikleme de olabilir.
Ya bu normal bir şey mi yani?
Normal bir şey değil. Buradaki yığma, bu kadar toprağın buraya yığılması yüz binlerce metreküp, yani milyon tondan fazla toprağın bu şekilde doldurulması doğru değil. Ki okuduğumuz kaynaklarda burada çalışan e, maden mühendisi olması lazım.
Evet.
Evet.
E, bir arkadaşın haftalardan beri uyarı yaptığı konusunda bilgiler de var.
Söyleniyor. Evet, evet. Yani bir de çok peş peşe olaylar, işte bu olay şimdi birazdan Karadeniz'de garip bir ses var. Hava olayları çok enteresan. Çok mu bilmiyorum. Tabii burada Mustafa Kurnaz'ı bulmuşken bunların hepsinin bir frekans saldırısı olup olmadığını da soracağız. Az önceki görüntüye tekrar gelseniz arkadaşlar. Gerçekten çarpıcı o an. Mustafa Hocam
Şimdi burada sevgili Türker Bey, şu alanda, şu alt kısımda geçtiğimiz yıllarda evet çok derin sondaj kuyuları açıldığına dair iddialar var.
şurası. Sondaj kuyuları açıldı.
Sondaj kuyuları. Çünkü sondaj kuyularında metrelerce aşağıda bir alandan su çekildiği zaman o alanda boşluk meydana geliyor. Konya Ovası'nda çok görürüz bunu, obrukları.
Şuraya alın.
Aslında bu obrukların sebebi derin sondaj kuyularındandır. Ve derin sondaj kuyularında su bittiği an orada bir boşluk meydana gelir ve bu boşlukta çökmeler meydana gelir. Bunun neticesinde bu toprak kaymasının olduğu yönünde şu an e, sosyal medyada ve diğer mercilerde ciddi derecede iddialar var. Sondaj kuyularıyla alakalı. Ve bu sondaj kuyularında maalesef yine farklı argümanlar kullanılmış olabilir mi? Olabilir. Şimdi bu olaylara farklı şekillere bakmak lazım. Çünkü ülkemiz coğrafi konumu itibariyle çok önemli bir yerde. Tabii ki belli bir güruhun da buradaki insanların mutlu ve huzurlu olmasından rahatsız olduğu da aşikardır.
Hı hı.
Tabii bir komplo olasılığı var mı? Mutlaka bunu yetkili merciler inceleyecektir.
Ama burada çok da ihmalkarlığın olduğu açık herhalde.
Tabii tabii orası çok çok açık.
Tabii ki o da var. O da var.
İnşallah bir an evvel dokuz işçiye ulaşılır.
Ama yine yine o tabii e, tamamen firmaya yüklüyorum ben bunu.
Tabii.
Yani firmanın burada eksik çalışması, yanlış çalışması.
Ya kesinlikle. Kesinlikle hocam. Şimdi sistematik çalışmamış burada. Çok özür dilerim.
Tabii, tabii, estağfurullah.
Yani orada yıkar, yığmada istinat duvarı da dahil olmak üzere birçok çalışma eksik bırakılmış.
Tabii. Yani geniş sahaya
Ha.
Evet.
yayılsa maliyeti artacak. Daha fazla alan ya satın alması gerekecek ya devletin o alanı
Tabii.
Bu daha önce karşılaşmadığımız bir görüntü tabii, hiç ilk
kamulaştırması gerekecek.
Evet.
kez görüyoruz.
Bu kadar büyük karşılaşmadık.
Değil mi?
Yani çok büyük heyelanlar gördük ama bu inanılmaz büyük. Yani çok büyük ihmal.
Çok.
Çok yazık, günah yani. İnşallah sağ salim çıkarlar.
İnşallah.
Yani o anda ne hissetmişlerdir yani, düşünsenize böyle toprak yığını geliyor.
İnşallah Teala duayla birlikte. Ya koca dağ üstüne geliyor işte ya.
Evet.
Çok sıkıntılı yani. Allah esirgesin ya. Çok fena.
Evet.
Bir de bu bu maden şeyleri hep yabancı firmalar.
Karadeniz'de neler oluyor?
Yani burada da şey yap, konu açılmış.
Burada da galiba yabancı.
Evet.
Evet ya. Yani
Ya yabancı firma. Rothschild ailesine ait olması.
Rothschild'in değil mi hocam?
Allah Allah.
Yani burada bu artık yabancı firmalara bu altın madenleri niye veriliyor?
Rothschild'in bir firma, evet.
Yani bizim dünya kadar firmamız var ya.
Evet.
Biz kendi şeyimizi kesemiyor muyuz yani, göbeğimizi?
Tabii.
Ya belki suistimal de özellikle yapılma yani dilim varmıyor ama
Haklısın hocam. Ya yapılma ihtimali çok yüksek hocam. Yani şimdi bunu da göz ardı etmemek lazım.
Ya olaylar bir de çok üst üste geliyor şu anda.
Evet. Üst üste geliyor.
üst üste geliyor yani.
Olay yani e, terör saldırıları, arkasından insanların böyle hayatlarını kaşıyan
Yani
Evet.
saldırılar, provokasyonlar,
Sinir uçları kaşınıyor.
çok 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 çok
taksici olayları üzerine çok üst üste, bizde biraz soru işareti
çok fazla provokasyon var.
Bırakıyor.
Yani bir şeyleri
mi var diyoruz ki birazdan FETÖ'nün, yani biz normalde FETÖ'yü bu programda konuşmayız değil mi?
Evet.
Normalde.
evet.
Ama FETÖ yeni bir kitap çıkarmış. Bildiğiniz mesaj veriyor. O mesajı da burada konuşacağız birazdan.
Aynen.
Evet.
Hocalarım değerlendirecek.
Ya aslında, aslında ne mesajlar var? Daha geleceğiz onlara. Elon Musk'ın bir mesajı var.
Evet, onu da geleceğiz.
Yani.
O zaman hızlanalım. on bir numaraya verelim. Yani tüm bunlar yaşanırken Antalya'da çok yoğun bir yağış vardı, sel vardı, araçlar sular altında kaldı. Ee, gösterin arkadaşlar bu görüntüleri. Evet. Yani Antalya'da bir afetten dönüldü adeta.
Ya üç yüz, en yoğun yerde üç yüz kilogram metrekare
Bakın.
Evet.
diyor. İnanılmaz bir rakam.
Çok değil mi?
Çok büyük. Çok büyük. Yani aylarca sürebilecek bir yağış bir, bir günde bir gecede e, meydana geliyor. İnanılmaz bir afat.
Hemen arkasına on ikiyi verelim. Antalya Şimşekler'in çakmasını çok bize çok kişi attı tabii. Ee, Antalya kötü bir gece yaşadı.
Şimdi tabii burada Mustafa Hocam'ın konusu ama ben yine bir
Onu verin arkadaşlar.
Sen eklemeni yap hocam.
yorum yapmak istiyorum hocam.
Ben devam edeyim sizden sonra.
Sen oradan devam edersin. Ee, Şimşek, yıldırım, yağmur çok fazla iyonosfer çağrıştırıyor. Yani burada demeyelim ama yine ihtimal e, yüksek. Burada da bir e, suistimal olma ihtimali diyeyim hocama bırakayım.
Şimdi sevgili hocam, geçtiğimiz günlerde Yunanistan tatbikat adı altında, Yunanistan'daki tatbikat adı altında Ege'den Akdeniz'e kadar uzanan boy, boyda, bu sınırda Amerikan gemileri yine tatbikat adı altında geldi. Burada Fransız gemileri var, savaş gemileri var, birçok gemi burada şu anda. Ve geçtiğimiz günlerde yine ülkemizde anormal dışı hava olayları meydana geldi. Ne geldi? Şubat ayında biz bahar yaşadık. Neredeyse yaz geliyormuş gibi on yedi on sekiz dereceleri gördük.
Evet.
Ki biz bunu Kütahya'da gördük.
E, Kütahya iklimsel olarak çok soğuk bir memlekettir.
Karasal bir iklim tabii.
Evet, karasal bir iklimdir.
Evet.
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 Şimdi gelen süreçte bu ısınma, iyonosferdeki ısınmadan kaynaklı yağmurun bir anda yönlendirilip bir yere boşaltılması mümkün. Biz yıllardır HAARP teknolojisini anlatıyoruz.
Evet.
Kimilerine göre bir komplo, kimilerine göre başka bir amaç olsa da maalesef bu teknoloji kullanılıyor. Birçok bilim insanı tarafından, Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından bu araştırılan, açıklanan ve kabul edilen bir sistem.
Değişti mi?
Bunun neticesinde ülkemizdeki bu doğa olayları normalin dışında, yani anormali dışında hareketler meydana geliyor. Yani e, Antalya şu anda hakikaten bizim içimiz acıttı.
Evet. Dünyanın dört bir köşesinde enteresan olaylar var.
Tabii ki.
Onlar da gelsin ama şu Kocaeli'yi versenize tam hocalarımız madem harptan laf açtınız. Bu mercek bulutları ne zaman çıksa bir şeyler oluyor deniyor ya.
Evet.
İki gün önce Kocaeli'de görüldü bu kez de. Tabii bunun bir bilimsel açıklaması var ama.
Görüldü evet.
Şimdi sevgili Türker Hocam, biz mercek bulutlarını burada bu programlarda yıllardır anlatıyoruz. Bize işte bulutla e, depremin ne alakası var diye defalarca yazı yazlar. Fakat şu an günümüzde depremlerle bulutların ilişkisi N C I tarafından araştırılıyor. Aslında N C I bu araştırmayı yıllar önce yaptı, bitirdi, tamamladı. Sadece insanları açıklamakta geç kaldılar. Geç kalma sebebi de kendi teknolojilerinin manipüleye uğramasın diye. Maalesef bu bulutların depremle yüzde bir de dahi olsa ilişkisi var. Allah korusun.
Ha, yüzde bir de da olsa dahi diyorsun.
Evet, Allah korusun.
Evet, ilginç. Peki Karadeniz'de bir şeyler var, ürkütücü sesler var. Dakikalar sonra ona bakacağız. Çünkü çok fazla mesaj yağdı bana. Karadeniz'de böyle bir ses duyduk ama onu tam kayda alanlar var mı yok mu?
Evet.
İzleyeceğiz ve daha önce Türkiye'de böyle şeyler yaşandı mı diye de bakacağız. Ama devam edelim hemen arkadaşlar. on dört gelsin. Şöyle birkaç tane enteresan gökyüzü olayı göstereceğiz. Yorumlarınızı rica edeceğiz. Abu Dhabi gelsin hemen on dört arkadaşlar. Ee, buraya otomatiğe bağlayalım. on dört gelsin. Arkasına on beş gelsin. on altı gelsin. Haydi arkadaşlar. Evet. Burası Abu Dhabi.
Yani Abu Dhabi'de böyle bir yağış Abu Dhabi tarihinde yok. Dolu fırtınası. Yani bunlar anormali dışında olan olaylar Türker Bey. Bir de Abu Dhabi'ye baktığımız zaman Abu Dhabi iki bin yirmi altı yılında aslında bulut tohumlama sistemine müracaatı var. iki bin yirmi altı yılında geçecek bulut tohumlama. Yani yağmur yağdırma, yapay yağmur yağdırma. Ya yağmur doğru, bulutları tohumlayarak bulutların yağmurun olduğu yere bırakması sağlanıyor. Gümüş iyonlarıyla beraber. Ve bunun neticesinde işte sel fırtınaları, dolu fırtınaları, kar fırtınaları olmayan memleketlerde.
Evet.
<coughs> Yani Abu Dhabi'de kar yağması gibi veya efendim Yemen'de kar yağması gibi. Bunlar olağan dışı şeyler.
Yani belki iki bin, iki bin yirmi altıdan önce devreye girmiş de olabilir hocam.
otuz sekizi verin.
Ya girmiş o deneme de yapabilirler hocam.
Şimdi bu cloud seeding dedikleri bu tohumlama
Evet.
Suudi Arabistan hani çok kuraktır Hakan Hocam ama eskiden öyleydi.
hikayesi. Evet. Eskiden öyleydi. <laughs> Eskiden öyleydi. Ama birkaç sene sonra ne kadar sulak ve yeşil diyeceğiz herhalde.
Evet.
Oraya doğru gidiyor.
Oraya doğru gidiyor. Oraya doğru gidiyor.
Bu sel görüntüleri yeni efendim Suudi Arabistan.
Şimdi hocam zaten çünkü hadis-i şerif var mıydı?
Var tabii, yeşillendiği zaman kıyameti bekleyin.
Tabii. Yeşillendiği zaman kıyameti bekleyen hadis-i şerif var.
Sahih
Kıyameti bekleyin.
Arabistan.
Evet,
hadis mi?
Evet, sahih hadis.
Sayarız tabii.
Arabistan çölleri, Arap Yarımadası.
Yani çok hayretle karşılanıyordu ama artık insanlar doğal karşılıyor. Alıştılar da hakikaten yemyeşil oldu coğrafya. Ve E, bu bulut tohumlama hadisesi harbin dışında gibi görünen bir hadise ama mesela uçak kaldırıyor vatandaş, potansiyeli olan bulutların içerisindeki yağmur damlacıklarını uyararak daha büyük, daha kuvvetli, daha hızlı düşmesini gümüş iyonuyla
Evet. Gümüş iyonuyla yapıyorlar hocam. Gümüş iyonuyla yapıyorlar.
otuz dokuz arkadaşlar.
yapılan bir sistem. Ve burada bu, bu bütün Hicaz coğrafyasında neredeyse herhalde uygulanıyor.
Evet.
Evet, bu görüntü de Pakistan'dan çok yoğun bir sel, hani binalar, can kayıpları, e, sadece bizde konuşulmuyor bu harp olayları. Burada da konuşuldu, Pakistan'da da konuşuldu ya bu normal mi diye.
Evet. Tabii tabii tabii. Ya burada da yine yine tarihle ilgili mesela İran, Pakistan bir güreşe hazırlatır bir şeyler var. Ee, globallerin diyelim, küreselcilerin bir hazırlık programı var gibi.
Evet.
Sanki onlarla oynuyorlarmış gibi bir hareket bu.
Ha.
Yani bu afetler, e, afatların peş peşe gelmesi tabii ki hani dere yatağına ev yapılması yapılmaması pek çok yorumlar oluyor ama şuradaki kuvvet inanılmaz bir şey.
kırk verin, kırkı.
Yani Libya'da da Derne'de olmuştu, baraj patlamıştı ve
Evet.
Evet ya, o çok acayipti.
patlatma olduğu konusunda şeyler vardı. Yani doğa dışı hadiseler bunlar.
Umman, Umman'dayız şu anda. Bu da bu hafta oldu. Yani e, yine çok sıcak olması gereken yerlerde çok acayip şeyler oluyor.
Ayın dokuzunda.
Evet, doluyla karışık yine.
Soğuk olması gereken yerlerde sıcak.
Çok normal değil gibi.
Sıcak, evet.
Bir de üzerine kırk üçü verin. İzlanda'da da üçüncü volkanik patlama oldu. Karlar ve lavların yan yana dansını aslında görüyorsunuz. Ee, acayip görüntüler tabii. kırk dörde geçelim. Şili'de de yine yanardağ patlaması yaşandı. Evet, yani bakın Şili'de de
Evet.
Bunlar da hadislerde yine tespih tanelerinin peş peşe yere düşmesi gibi afetler bir anda ve üst üste gelecektir konusunda şeyler var, hadisler var.
yaşananlar bunlar. Ha.
Özellikle de e, ilerlediğimiz Ramazan'a doğru.
Öyle mi?
Yani bu bin dört yüz kırk beşin Ramazan'ı ve ondan sonraki dönemle ilgili çok fazla e, hadis külliyatında bilgi var ki şu afatların, bu doğudan yükselen ateşlerin çoğalacağı konusunda çok fazla bilgi var.
Yani bir tarafta seller, yağmurlar, bir tarafta volkanik patlamalar, işte ülkemizde toprak kaymaları, çok fazla doğa olayı görüyoruz. elli altıya geçelim. Karadeniz'de de vatandaşlar diyor ki çok ilginç bir ses duyuldu.
Evet.
Ve bunu duyan o kadar çok mesaj atan var ki, yani herkes mi duydu, bütün Karadeniz mi duydu, ben anlamadım. Bir sesini açalım. Olay sonrası galiba çekilmiş bu. Açın sesini varsa sesi.
Bir ses geliyor ve vatandaş Amasya'da bayağı tedirgin. E, ben de şimdi bu yayını açtım. Açma sebebim şu. E, sevgili dostlar, beni arıyorsunuz telefonumla ama e, ben bu sesi kaydetmek için şu an dışarı çıktım. Denizin dibinden gelen bir ses. Yani denizin derinliklerinden doğru geliyor. Sanki bir e, gürültü, bir, bir şey patlıyormuş gibi yerin altında. E, aralıklarla geliyor bu ses. E, yaklaşık bir buçuk saattir de devam ediyor. Ama sanki böyle bir gök gürültüsünü andırıyor ama gök gürültüsü değil sevgili izleyenler.
E, yani herkes bunda hemfikir oldu. Arayanların, yazanların çoğu diyorlar ki abi açık denizden Bozköy'ün o taraftan geliyor diyorlar.
Birbiri ardına denizin açından, derinden gelen yüksek, çok büyük patlamalar duyduk. Hatta e, patlamaların birinde kahvenin camları silkelendi. Biz deprem oluyor sanarak e, dışarı hareketlendik. Ama bir müddet sonra e, bir beş altı dakika sonra tekrar seri patlamalar şeklinde yine denizin derinliklerinden gelen e, yani o şekilde algıladık biz sesi. Evet. E, yine birbiri peşine beş altı sefer, yedi sefer ağır patlamalar ama çok büyük patlamalar. Yani Bartın tarafında hatta e, bazı kullanıcılar, sosyal medya kullanıcıları Adapazarı'na kadar
Evet ya velhasıl e, herkes diyor ki biz çok acayip bir ses duyduk ama orada acaba sondaj çalışmaları bizim e, petrol gemilerimiz mi var diye düşünüyor ama Zonguldak tarafında onlar, Batı Karadeniz'de, Orta Karadeniz'de ve Doğu Karadeniz'de duyanlar var. O tabii ilginç ama ne olabilir, öyle bir açıklama ya da sır da çözülmedi.
Şimdi üç yüz küsür mayın salındı Ukrayna'da.
Ha, Ukrayna'da.
Evet.
Yani o mayınlar bir kere serbest vaziyette geziyor, toplanmadı. Ee, hatta Boğaz'a yöneldi, Boğaz'da bulundu vesaire.
Evet.
Yanlış hatırlamıyorsam.
elli yedi ve elli sekiz, evet.
O mayınlarla ilgili de olabilir. Yani olayı sadece rastlantısal boyutta incelersek. Diğer taraftan baktığımızda gazla ilgili Türkiye şu an e, hakikaten çok önemli işler yapıyor. Hatta Fulya kardeş gitti orada çekimler yaptı. İnanmadıkları ölçüde işte ha siz de gittiniz Mete Yarar'la.
Evet. Biz de gittik Mete Yarar'la.
Ha, orada çok büyük işler yapılıyor. O işlerle ilgili e, akla gelebilen bazı soru işaretleri de var tabii. Yani bunların e, karşısında durmak üzere çok e, net e, anlatamıyorum ama belki bir şey de
Şimdi hocam,
Biraz üstü kapalı oldu
olabilir. Evet.
yani
ama anladım.
Yani.
şimdi e, şimdi oraya gidip aslında ölçüm yapmak en mantıklısı hocam.
Anladım hocam.
E, ölçüm yapabilseydik ve o anki sesi bir kayıt cihazı kaydedebilmiş olsalardı çok daha güzel ve çok daha net bir fikir yürütebilirdik.
Evet.
Fakat geçtiğimiz günlerde Amerika Birleşik Devletleri'nin Rusya üzerinde ciddi tehditleri vardı. Putin'in röportajından öncesinde ve sonrasında. Hatta Putin'in röportajından sonra e, Moskova'da lazer silahlarıyla ilgili yangınların çıkartıldığı yönünde çok ciddi iddialar var Rusya'da. Fakat Amerika Birleşik İlletleri Rusya Karadeniz coğrafyasında Rusya'nın Ukrayna'ya karşı yapmış olduğu harekatı sonlandırması için gayri nizami harp teknikleri yaptığını yıllardır biliyoruz.
Evet.
Şimdi bunun neticesinde de herhangi bir elektromanyetik veya psikoelektronik silah ile böyle bir e, fay hattı tetiklemesi yapmış olabilir, bir saldırı yapmış olabilir veya hocamın söylemiş olduğu gibi mayınlardan da patlamış olabilir. Ama şu an için muamma bir durum.
Her şey olabilir. Her şey
Muamma
Her şey olabilir.
olabilir.
durumu. Evet.
Bizler,
Bu Rusya bahsettiğin saldırı hocam.
Evet.
evet, Rusya'da bu saldırı Putin'in Carson'la yapmış olduğu röportajdan sonra ortaya çıktı.
Evet. Biraz